Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Arkadaşlar kaydı almayı unutmuşum. O yüzden maçın ortasından başladım. Maçın ortasındaki gibi yani. Ortası gibi. Arkadaşlar diğer e, killlerimi nasıl aldığımı merak ediyorsanız e, iki kill aldım mitralözle, iki kill de pumpla aldım arkadaşlar. Yok, iki kill mitralözle, bir kill de pumpla aldım arkadaşlar. Bir haftadır oyuna dalmıyorum. Bir vs bir atmıştım taslaklardan o. Arkadaşlar İnşallah win alırız. İyi lootum var şu an. Bana göre. Sadece pompalım çöp. Oo. Uy. Ne yapsam ne yapsam. Mitralöz de bırakılmaz ya. Sizi bırakacağım sen. Başka yerden bulurum. Mitralöz uzağa tarıyor. Biraz mat kasalım böyle. Hadi hiç vurmasın. Hadi. Yes be. Adam izleyin. Pek iyi değilim ama inşallah vururum. Ya kendimi biliyorum ya. Ay! Kendimi geliştirmeliyim. Özür dilerim arkadaşlar. Bu kötü vuruşlar için özür dilerim. Hatamı düzeltemedim ama olsun. Çıkar kafayı. Hadi kankam. Hadi be.
Hadi be kankam, çıkar artık kafayı. Son on saniye bekliyorum. Siktir lan. Alan olmasa gelirdim ama. Uy, onlar ne? Of, pump'tan için ölürüm lan ben. Ciddiyim, ölürüm. Evet, bam. Pump alayım. Lan alanı öleceğiz ikimiz de mal. Adamın yaptığına bakın arkadaşlar. Aa, siktir git lan. Oynamayı bilmiyor mal. De gelmiş buradan bana geliyor. Öldük ya. Maldan için öldük. Efsane oyunda öldük. Hadi ne olur alana dalırsam yüzde bir milyon win arkadaşlar. Yüzde bir milyon. Mal arkamızdan gelmez alana dalabiliriz. Oğlum önde de adam var. Hayır, kesinlikle sıkmayacağım. Tamam gençler, alana daldık şu an. Al sana kanka. Senin yapılarına da adam geldi ya.
Hadi bunu içirsem alırım. Nice be. İşte bu arkadaşlar. Ya of. Silahım yok diye şu düştüğüm durumlara bak. A R M yani. Ah. Kanka tek yapacağım <laughs> şey buydu. Yapabileceğim aslında. Oh, yine mi lan? Yerini buraya alalım. yüz yirmi bir. Hadi be oğlum. Hadi be. Alırım ben, o olur alırım. Oh. Abi bu ne? Abi. Hayatımda böyle bir maç yaşamadım arkadaşlar. Üf. Arkadaşlar size de öyle geldi mi? Sanki biraz düşük seviyeli oyuncular çıkıyor. Ama bot çıkmıyor. Bir iki bot çıkmıştır şu ana kadar. <laughs> Kanka umurumda değil. Win'imi alayım. Video çıksın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Biraz build. Biraz dediğim beş yüz en az arkadaşlar. İhtiyacım olan tek şey şu an bir lama.
Hadi be. Nice bro. Senden sağlam loot çıkarırız kankam. Yapı falan her şey. Nice bro. Arkanı böyle kapatmazsan işte böyle olur. Üç trambolin var. E sıkma lan. Sıkmasana oğlum. Hayırdır oğlum? Ananı satayım. Lan bir siktir git artık. Ciddiyim, bir siktir git artık. Hı. Ne oldu amcamın oğlu? Oy bu pro. Arkadaşlar bu kesinlikle pro. Hadi be. Oh. Heyecan bastı. Yeter artık. Bak lan bak. Daha demine. Ama bir siktir artık, bir sal.
Uy, burada mı geldi? Buraya mı geldi adam? Aynen. Şimdi sıçtılar ağzımıza. Uf. bir versus bir arkadaşlar, heyecan efsane bastı. Oh. Neredesin? Hadi bakayım. Demek siz burasını alırsam. Şimdi gel amcamın oğlu. Şimdi gel. Hadi gel. Hadi. Ne oldu? Tırstın mı? Arkadaşlar adam ağzımıza sıçtı. Hadi lan. Nasıl? Nice bro. İşte bu kadar. Arkadaşlar heyecandan edit açamıyorum. Oh, nice.